Evet, bugün 2025 yılında Sanalika oynayacağım. Hem kız hem erkek karakter oluşturacağım ve her ikisinde de yaşanılanları göreceksiniz. Ekstradan da para dilenmeyi deneyeceğim. Bakalım Facebook zamanlarında oynadığım Sanalika nasıl değişmiş göreceğiz. O halde videomuza geçelim. İlk başta erkek karakter seçtik. Karakterimizin ismini Yahya 123 yapalım ve girelim. Abo çok karışık. Ben neredeyim? Aha buradayım. Aa, böyle bir adam buldum. Eğer dağıtım işi yaparsan bana para verecekmiş. Bence kabul edeyim bunu. Hem etrafı keşfetmiş oluruz. Evet, çok mantıklı. Tamamdır hocam, paramız geldi. Neyse hocam, şimdi para dilenmeyi deneyeceğim. Ama şu anki ortam bir tık fazla kalabalık değil mi? Böyle birilerini yalnız yakalasam falan fena olmaz gibi. Aha birini buldum. Bana para verir misin? Oğlum daha yeni girdim buraya. Nasıl AFK kaldın hemen? Aha bir çift var. Hocam şimdi burada parasıyla kız etkilemesi lazım. Şansımızı deneyelim. Abi bana para verir misin? Bunlar da mı AFK ya? Neyse gidelim buradan. Ya da aslında AFK numarası yaptılar ve şu an hareket ediyorlarsa. Aha kız kalkmış. Hemen erkeğini kapıyorum. Şaka. Arkadaş edinmek. Aha şurada kız gördüm. Hemen yanına oturalım abi. Aa kalktı. Vallahi ayıp ettin hocam. Ben sadece oturmak istemiştim. Aha bir daha geliyor. Bakın izleyin izleyin. Auram ile yanıma çekeceğim bunu. Evet. Evet, iki arkadaş uzunca konuştuktan sonra ilk sohbeti açmaya karar verdim. Bu oyunda neler yapıyorsunuz? Bir süre sonra. Aha yazıyor. Görev yapıyoruz. Sanil kazanıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Evet, buna öyle bir şey yazmalıyım ki sohbet devam etsin. Şaka yapıyorum ya, bayağı konuştuk aslında. Aa bakın şurada bir daha var. Artık özel skill'lerimi denemenin vakti geldi. Bu sefer de bir kız karakter yapalım. Bakalım onda ne olacak. Evet girdim şimdi. O neydi? Lan ne oluyor? Evet, anlayacağınız kız karakter olunca işimiz epey zor oluyormuş. Direkt yaş sormaya başladılar. Hatta instasını veren bile oldu. Ben eskiden oynarken böyle miydi hatırlamıyorum. Küçüktüm yani. Kız karakter yapınca arkadaş direkt edinebildik. Sohbet edebildik. Ama para isteyince sonra veririm gibi şeyler söylediler. Erkek karakter yapınca arkadaş edinemedim. Ama sohbet edebildim. Para istediğim kişiler hemen AFK kaldılar. Belki de bilerek bir şey demediler. Bonuslar. Aşkım açık chat yanımda. Niye öpmedin? Ayıp lan. Ne dönüyor oğlum bu oyunda? O nedir? VS atan var mı diyor. Aha, kendimi insanlara göstermek için bir fırsat. Gel la. Yok, bu olmaz.
Gel dövüşek.